Bugün sizlerle emojilerle fotoğrafları nasıl yapıyorum videosu çekiyorum. Arkadaşlar ben şimdi Cemil Solmaz'ın fotoğrafları yapacağım. Mesela bu fotoğrafla yapalım. Bunu arkadaşlar büyükleştirelim böyle, evet iyi. Burada arkadaşlar istediğimiz gibi şeyler var. Şimdi saymayayım ama ben bu büyüklerden koyacağım. Yani küçük normal WhatsApp stickerları falan da var. Ben sonra taçlar falan var burada. Burada arkadaşlar çerçevede olan etiketler var. Burada bir şey yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bu yeşil kalp mesela fotoğrafı yaptığınız kişinin üzerine düşen stickerları silmek için. Buradan bunu büyükleştirmek falan da oluyor yani. Eğer yavaş siliyorsa ben bu boyutta yani iyi bence. O yüzden böyle yapıyorum. Ben bu arada çirkin olanları siliyorum sadece yani. Diğerleri kalabilir. Şimdi arkadaşlar mesela buradan CSFC yazalım. Orada başka şeyler de var ama pek böyle şey olmasın. De desem. Pek böyle süslü olmasın. Yani buraya taç falan koysam burada taç falan oluyor gördüğünüz üzere. Burada arkadaşlar WhatsApp stickerları var. Burada taçlar var ve diğer böyle tatlı yani stickerlar. Burada çerçeveli. Bu da arkadaşlar efekt. Burada da gördüğünüz üzere yazı yazıyordunuz. Arkadaşlar bu kadar böyle yapıyorum. Emoji Photo Editor bu arada uygulamanın ismi. Görüşürüz.